Macera dolu Amerika.
Evet abi, sıcak bir günden herkese merhaba. Bisiklet kiraladım. Kampüse doğru gidiyorum. Biraz video çekeyim dedim giderken. Eray'la buluşacağım ama Eray otobüsle gitmeyi tercih etti. Ben de bisiklet kiraladım. Hava çok güzel. Onun otobüsü bir yirmi dakika sonra falan gelecek. Scooterlar ve bisikletler var arkadaşlar, böyle elektrikli. Şöyle göstereyim. Bisikleti açmak için bir dolar ödüyorsun. Ondan sonra her dakika başı sana otuz sent hesabından çekiyor. Toplamda işte kampüse gidip gelmek normalde beş altı dolar falan oluyor. Tabii her gün bunu vermiyoruz. Otobüs var mesela. Eray'ın geldiği otobüs bedava. Ama bugün hava güzel. Oha, hızlı gidiyor. Hızlanınca bayağı hızlı gitti bak. Sağda ve solda bisiklet yolu var diyor. Ben buradan devam ediyorum. Stop sign abi. Stop sign'larda duruyorsun. Stop sign olunca dört yol ağzı bekliyorsun. İlk kim geldiyse o geçiyor. İkinci ben ol, ikinci ben olduğum için ben geçtim. Ne diyor? beş otuz beş. on beş dakika sürmüş. üç mile gitmişiz. beş dolar otuz beş. Yani fena değil. Şu an kendi uygulamamın reklamını yapıyormuş gibi hissettim ama bakın ne kadar çok var. Evet, Eray'la maç günü. Değil mi Eray? Bak stadyum burada. Burada oynayacağız şimdi desem ne güzel olur değil mi?
Evet.
Ama Amerikan futbol stadyumu.
seksen bin kişi görse bizi.
Aynen. seksen bin kişilik fena. Orayı da yakında göstereceğiz inşallah Amerikan futbol maçı olduğunda. Buralar ana baba günü oluyor arkadaşlar. Maç günü olduğunda. İnanılmaz bir atmosfer oluyor.
Yarın işte.
Yarın mı? İyi, yarın gelelim Eray.
Gelelim.
Maç kaçta olduğunu biliyor musun? Hatta bilet bile ayarlayabiliriz ya hava güzelse. Çünkü şurası acayip açık oluyor.
Ha, evet.
Bak şurası. Şurası kanka.
Ha.
O yüzden yani hava soğuk olduğunda bir de yukarıda ya.
Oha. <laughs> Evet.
Ya da güneşe yakın, tam tersi de olabilir, bilmiyorum.
Son. Yok ya, o yüksekte çok soğuk.
<laughs> Soğuktur bence ya.
Evet, çok soğuk.
Acayip soğuktur. O yüzden bir de Kasım ayındayız. E buranın havası da
Bilmedi.
kötü yani. <laughs> Oklahoma acayip kötü.
Ama şu an çok iyi.
Şu an harika ya. İnşallah yarın da güzel olur. Hele bir de rüzgarlıysa hayatta gitmem abi. Amerikan futbolu zaten sevdiğimden gitmiyorum. Nefret ediyorum ama o atmosferi görmeye değer bence. Her neyse, biz bugün ne yapıyoruz şimdi Eray? Maça gidiyoruz değil mi?
Maça gidiyoruz, evet.
Buradan değil lan. Kanka bir dahaki.
Oradan da dönüş var mı? Hadi gidelim. Kolombiyalılarla oynuyoruz. Onların takımda kaç maç yaptık? üç dört maç yaptık.
Hepsini kaybettik.
Durumumuz hepsini kaybetmedik lan. İlk maç beş bir yendik. E, diğer o ikincisinde de berabere kaldık.
Çoğunu kaybettik. Sonra iki tane kaybettik.
İki tanesini kaybettik. dört puanımız var. <laughs> Yani pek o kadar güzel değil. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi Eray'cığım hangi pozisyonda oynamak istiyorsun? Sen aylardır <laughs> ya da haftalardır forvet oynamak istiyorsun değil mi?
Forvet istiyorum. Aynen öyle.
Ama bir orta sahaya koyuyorlar Eray'ı. Bir sol beke koyuyorlar. Aa, sincaba bak lan nasıl duruyor. Salak.
Bizi dövmek istiyor.
Aynen, ayakta kangurular duruyor ya böyle onun gibi. Kanka sen forvet oynamak istiyorsun ama oynatmıyorlardı.
İşte kendimi gösteremiyorum kimseye.
İnşallah bugün şeytanın bacağını kıracak Eray. <laughs> Kendini gösterebilecek. Bugün bir on bire el atmayı düşünüyorum ben açıkçası. Bir ilk on bire el atmayı düşünüyorum.
on bir. Ha.
Biraz e, lafımızın geçmesi lazım, anlatabiliyor muyum? iki haftadır, üç haftadır galibiyet yüzü göremiyoruz. <laughs> İyi oynamamıza geçen hafta çok güzel maçtı.
Evet, biraz pas atalım. Güzeldi ama yine kaybettik.
Ama kaybettik. bir sıfır, bir sıfırdan iki bir.
Aynen öyle.
Kötüydü ama bugün yeni bir gün.
Evet.
Motiveyiz değil mi Eray?
Tabii. Kaç tane atalım bunu?
Kazanacağız. Bugün ben hat-trick yapmak istiyorum.
iki üç tane atalım. Hadi evet.
İnşallah maç sonu <laughs> bu, bu videoyu görmeyiz.
<laughs> Kesersin videoda.
Öyle arkada yok, arkaya üzgün müzik koyuyorum.
<laughs>
Ama inşallah öyle olmaz. Seviniriz. Maç günü abi burada bir sürü stand oluyor böyle. Tüm taraftarlar geliyor. Ee, şehrin dört bir tarafından. Geliyorlar burada işte yemek falan yapıyorlar. Videoda da göstereceğim size. Spoiler vermeyeyim. Evet, bu çorap mı? This is the pre pre-game interview.
How are you?
I'm great. I'm feeling great today. We're gonna win.
Are you sure?
Do you not trust us?
He's in the end.
Is it because we lost two games in a row?
<laughs> No.
No, we're gonna win today.
<laughs> No, I just wanted to see how confident you are.
Sit here.
You're gonna try your best today?
No, to keep it a family trip.
Oh,
<laughs>
Hey, bro.
okay.
I want to talk to him.
Who?
What's eleven, number eleven? For what?
Uh,
See, look, she's here. Where you coming from? <laughs> You're Korean, right?
Yes.
So let's talk about Squid Game.
Julian. Julian.
No.
Julian!
Okay, so I, I won't show you.
I can't put
Uh, I'm getting ready to
I forgot my
you. You can
play football.
glasses for
show Eric, huh?
I'm having a good time.
I, I forgot my glasses for the interview. I cannot
I'm happy.
You don't need it, bro.
I cannot work it.
Just look around.
You look happy.
What?
<laughs> I'm playing. Oh, fucking hell.
Eray's, Eray's saying he's gonna play striker today.
I want to. We'll see if I do.
Oh, really?
Eray's so excited.
Today will be a good day. I feel it.
Forgot English, only Spanish.
So do Spanish, do Spanish.
No.
I can translate.
She's our camera.
Cameraman.
You don't have to say anything. She's the one recording. All credits to <laughs> all credits to Vanessa.
Oh.
Let's talk about Falcao.
Colombia? Falcao?
Is he your favorite player?
Of course. Falcao is the best, the greatest.
Greatest Colombian player?
I think that is the Colombian greatest player ever because he was a really good striker, you know, and he behaves really well inside and outside the field.
Greatest. And
So I, I think it's an example.
yeah, so he was an example for everyone.
Yeah, definitely.
Yeah. He came to my favorite team, as you know, Galatasaray.
Gal- It's your favorite team?
My favorite team.
Galatasaray is good. I think it's, it's the best from, from Turkey.
You're good.
So <laughs>
Yeah, of course. See, everyone. He came to us and we like we hyped him up too much because we were thinking, oh, it's Falcao, it's gonna be sick.
yeah, yeah.
But he was injured, unfortunately.
That that was I was really sad about Falcao when when he got injured for the Brazil World Cup.
Yeah, a lot of times. Yeah, yeah.
All Colombia was super sad.
Really?
Yes.
Cause even she was sad.
Uh, it was it was such a bad moment. Yeah, <laughs> even Vanessa. Yeah, we were super sad because we wanted to be to see Falcao there.
Yeah.
When he scored in in Russia, eh, all the country went nuts.
But now he.
All the country went nuts, and he was about to cry.
Yeah, I can imagine.
It was a really good moment.
Yeah. But now he's scoring for Rayo Vallecano.
Yeah,
What's happening?
yeah.
No! Two touches, two touches, two touches, two touches, two touches, two touches, two touches.
That was
No, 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 no. Shut the fuck up. In the air, two touches, shut the fuck up.
that was Oh!
Fica parado, não fica fingindo saber não, sem saber o que eu vou fazer. Oh, no, no, no!
I was there for some bullshit too.
I was there for some bullshit too. That was alright. Again, again, touches, two touches.
Hey, we, we need you to win today.
Huh?
We need you to win today.
Of course, man. We are. We are.
We had a chance to win.
How you doing, man?
Pretty well, pretty well.
Good, good, good. How's it going, bro?
It's going.
Winning? What's the score?
No, we lost.
You lost? Oh, four three.
Yeah.
I heard it was four three, but I don't know who won.
It was a good game, though.
Good game. I've seen a lot of fighting, man.
I mean, it happens.
<laughs>
<laughs>
Whoa!
You'll like her, she's really nice.
She's from Serbia. Serbia.
I'm Natasha. I don't know if you know. Oh, you don't like your name? No, no, no.
Um,
We should stop.
It's fun though. I would play with them as well.
Işığı bulduk abi. Eray gözükmüyor. <laughs> Karanlık çöktü. Hala karanlık. Şu an kendimizi, yüzümü gösteremiyorum. Işığa geçeceğim. Burada ışık var.
iki bir kazandık.
iki bir. Bir, bir asist Eray'dan, bir gol benden. Senin sayende kazandık bugün. Eray ilk defa ileride oynadı. Asistini yaptı.
Dedim size, dedim.
Topu tuttu. <laughs> Bravo. Ama benim bacağım mahvoldu abi. İyi koştuk.
Benim de bacağım.
Güzel mücadele, güzeldi. Kavga falan çıktı. Videoda görürsünüz.
O. Değil mi ya?
Güzeldi.
İtiyorlar, itmiyorum diyorlar.
Evet. Olur, futbol bu. Sahada kalır sahada olan, değil mi Eray?
Aynen öyle.
Dışarı taşımamak lazım.
Maç bittiğinde olay bitiyor.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Bu tarz maç videoları, maç günü videolarını görmek istiyorsanız yorumlarda belirtin ki ben de bileyim.
<laughs>
Ona göre video çekeyim. Yüzüm karanlık. Hadi bay bay. <laughs> Hiçbir şey gözükmüyor.